İnanmıyorum, ne yaptınız siz öyle kocaman kamyona Ömer? Yusuf'u bindirmiş ve sürüyor. Aa, önlerine engeller çıkıyor. Gidemez ki bu araba böyle. Nasıl yapacağız şimdi? Bir sürü engeller var önünüzde. Çek bakalım. Bir dakika yardım edeyim. Evet. Heh, şimdi sür bakalım Ömer. Ah, topla anneciğim. Engelleri topla. Bu engellerle gidemeyiz ki, bu kamyon nasıl sürülsün? Yusuf burada bekliyor, baksana. Çok güzel ya. Çok tatlı olmuş kamyon. Topla topla topla. Bak kırmızıyı da al. Şurada yeşil var, onu da al. Evet evet. Sarıda, yeşilde sıra. Bir tane de kırmızı kaldı. Hadi annem, Yusuf sabırsızlanıyor. Çabuk ol anneciğim, topla engelleri. Kim koymuş bunları buraya ya?
Bilmiyorum.
Son kırmızı, yaşasın. Hadi şimdi süreceğiz. Şimdi Yusuf bizi bekliyor. Hadi sür bakalım, gezelim evin içinde birazcık. Hadi sürelim bakalım. <gasps> Ah, bir tane daha engel çıktı. Ömer, ne yapacağız şimdi? Bu engeli unutmuş muyuz biz burada? Aa, engeller kendi kendine geliyor. Olamaz. Her yer yine engelle doldu. Dikkat et Yusuf'u düşürme. <gasps> Engelleri aşmayı başardık sanırım. Baksana. Bunlar burada kaldı ve biz geçtik engelleri, yaşasın. Hadi şimdi bu tarafa döndürelim. Bu tarafa döndürelim Yusuf'u. Yaşasın, engellerimizi aştık şimdi tekrar. Aa, yine engeller çıktı önümüze, inanmıyorum.
Ömer.
Dikkat et, Yusuf'u düşürmeyelim annem.
Bak.
Önümüzdeki engelleri toplamamız lazım. Hadi topla hepsini. Topla onları, ondan sonra sürelim. Ay, dikkat et. Dikkat et Yusuf'a. Topla anneciğim engelleri ya. Her yerde bir şey var. Bu çocuklar bu arabayı nasıl sürecek bu evin içinde? Evet evet. Kırmızıyı da al. Şu sarıyı da. Ben sana azıcık yardım edeyim bari.
Yusuf.
Yaşasın, topluyoruz. Yeşille mavi kaldı bir tek. Evet, kurtulduk sayılır. Şimdi sürebilirsin, evet anneciğim. Hızlıca, oo, yaşasın. Dikkat et. Bir yere vurmadan. Döndür bakalım, döndür bakalım.
Sonra
Gidebiliyoruz. Düt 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 düt. Aa! <laughs> Yine engeller ama bu sefer engelleri aşmayı öğrendik, gördünüz mü?
ama kendi koltuğa çarptı.
Koltuğa çarptı da olsun, bu oyun çok eğlenceli. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.